Bizim videolarımızı izleyerek motor yaptırmaktan kurtulan bir aracımız daha Mercedes G350 dizel. Bu aracımız bize İstanbul'dan geldi. İstanbul'da 3 adet servise göstermiş ama bir çözüm bulamamış. Aracımızın şikayeti yolda giderken beyaz duman atıyor, tekliyor ve araç istop ediyor. Geç çalışma da mevcut aracımızda. Aracımıza yaptığımız arıza tespitlerinde aracımızın yakıt basınç şikayeti olduğunu gördük ve enjektör sisteminde sıkıntı olduğunu gördük. Bu sıkıntının giderebilmesi için enjektörlerimizi yerlerinden söktük. Enjektörlerimizin iç valfinin ve uç memelerinin patlamış olduğunu gördük. Enjektörlerimizin gerekli parçalarını revize ederek tamiratını ve revizyonunu gerçekleştirdik. Daha sonrasında ise enjektörlerimizi aracın üstüne monte ederek aracımızı çalıştırdık. Bu enjektör arızası için 3 tane usta bu aracın motorunun inmesi gerektiğini ve motorun revize edilmesi gerektiğini söylemiş ve biz sadece bu aracın enjektörlerini revizyon yaparak motor yapmaktan kurtardık. Sizin de bu tarz çözülemeyen arızalarınız varsa, her arıza için motor inecek diyen bir ustanız varsa sizi de Ustalar Dizel'e çay içmeye bekliyorum.